Üst bedenim ve alt bedenim arasında büyük bir fark var. Sebepsiz yere kalça ve bacaklarım genişliyor. Acaba lipödem miyim diye şüpheleniyorsanız videomuza hoş geldiniz. Lipödem, yağ metabolizmasının bozulduğu, cilt altındaki yağ dokusunun anormal artışıyla birlikte kendini gösteren kronik ve ilerleyici bir hastalıktır. Depolanan yağ vücutta eşit bir dağılım göstermez. Özellikle kalça ve bacaklarda, bileklerde sonlanacak şekilde bir etkilenim olur ve buna bazen kollar da eşlik edebilir. Eller, ayaklar ve gövdede bu etkilenim olmaz ve görüntüsel olarak baktığımızda üst beden ve alt beden arasındaki fark gözle görülür bir şekilde kendini gösterir. Neredeyse sadece kadınlarda görülen lipödem, ergenlik veya sonraki birkaç yılda kendini göstermeye başlar ve hormonal değişimlerin baskın olduğu menopoz, doğum veya jinekolojik ameliyatlar gibi dönemlerde şiddetlenerek devam eder. Hacimsel olarak artışla birlikte kişi kilo aldığını düşünür ve standart bir beslenme listesi ve egzersiz programı uyguladığında gövdesinden veya etkilenmemiş diğer bölgelerde incelme görülürken kalça ve bacaklarda aynı cevabı alamaz ve emosyonel olarak da kişi strese biner. Lipödemin önemli özellikleri bulunmaktadır. Özellikle kalça ve e, ayak bilekleri arasında tüm bacağı etkileyen simetrik ve eşit bir hacimsel artış görürüz. Hatırlayamadıkları ufak çarpmalarda bile gelişebilen morarmalar yaşarlar ve ciltlerine dokunduklarında da ağrı ve hassasiyet şikayetleri olur. Bundan dolayı sancılı yağlanma, ağrılı selülit olarak da adlandırılmaktadır. Lipödemin kendi içerisinde tipleri ve evreleri bulunmaktadır. İlk evrelerde görüntüsel olarak aslında pürüzsüz bir cilde sahiplerdir. Ancak cilt altında küçük yağ nodülleri gelişir ve herhangi bir temasta aslında kauçuk, elastik bir cilt yapısına sahiptirler. Bu evreler ilerledikçe cilt altında oluşan küçük nodüller büyür ve lobüler bir yapı oluşur. Cildin görüntüsel olarak cilt yüzeyinde dalgalanmalarla birlikte kendini gösterir. Eğer lipödem erken dönemde kontrol altına alınmazsa lenfödem, obezite gibi ikincil hastalıklar ve ortopedik problemler de eşlik etmeye başlar. Lipödemi tamamen iyileştirecek bir ilaç veya ameliyat yoktur. Ancak görünümü azaltacak ve şikayetleri azaltacak yöntemler bulunmaktadır. Bunun ilk basamağını yaşam tarzı modifikasyonları oluşturmaktadır. Kişiye özel tasarlanmış antienflamatuar beslenme programı ve egzersiz programı uygulaması gerekiyor. İkinci adımını ise kişiye özel tasarlanmış bası giysisi oluşturmaktadır. Bası giysisiyle bizim amacımız yağ metabolizmasının önüne geçmek değildir. Asıl amaç ağrıyı kontrol altına almak, dolaşımını desteklemek ve cilt elastikiyetini desteklemektir. Eğer kişinin ağrıları fazlaysa manuel lenf drenajının analjezik yani ağrı kesici özelliğinden yararlanmak amacıyla da uygulanabilir. Ancak lenfödem geliştiyse komple boşaltıcı tedavi Uygulanması gerekiyor. Yani manuel lenf drenajı sonrasında bandajlama uygulanması gerekiyor. Eğer böyle şikayetleriniz var ise kalp damar cerrahına, devamında ise bu alanda eğitim almış lenfödem terapistine başvurabilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak için bize ulaşabilirsiniz. Ben fizyoterapist Özlem Yüksel. Bu tür videoların gelmesi için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.